Katılımlarıyla Geleceğe Nefes, Cumhuriyete Nefes temalı fidan dikim Bakanlığı ve Orman Genel Müdürlüğü olarak Cumhurbaşkanımız Sayın Recep
Türkiye çevre hassasiyeti bakımından altın dönemini son 21 yılda AK Parti iktidarında yaşamıştır. Ülkemizi ağaçlandırma çalışmalarında Avrupa'da birinci sırada, dünyada ise dördüncü sıraya taşımıştır. <clears throat> Dünyada orman varlığı azalırken Türkiye orman varlığını arttıran nadir ülkelerimizdendir. 2002 yılında 20.8 milyon hektar olan orman varlığımız arttırılarak 23.1 milyon hektara ulaştırılmış ve vatanımız yeşille tekrar buluşturulmuştur AK Parti iktidarlarında. Bir yandan milyarlarca fidan toprakla buluşturulurken bir yandan da mevcut varlığımızı korumak için önemli çalışmaların gerçekleştirildiği günümüzde orman yangınlarıyla mücadelede insansız hava araçları başta olmak üzere son teknolojileri takip ediyor ve kullanıyoruz. Böylece 7 gün ve 24 saat ormanlarımızı gözetliyor, çıkan her yangına da kısa sürede müdahale etme imkanına kavuşuyoruz. Çevrenin bizlere kalan bir miras değil, yarınlara ulaştırmamız gereken bir emanet olması bilinciyle hareketlerimizi bu çerçevede düzenliyoruz. Sadece bugünü değil, yarını da iyileştirme ve güzelleştirme çabamızı her geçen gün daha da arttırıyoruz.